Selam millet, ben Alp Comrade. Adını hatırlamadığım oyuna <laughs> hoş geldiniz. Buraya yazarım bir yere. Süt almama yardım et. Tamam olur, ederim. Adını yaz. Süt için mi? Alp. Sözlerimi prova ederek markete doğru gidiyorum. Bu arada bu oyun bildiğim kadarıyla bayağı bir depresyon içeren bir oyunmuş. O yüzden güzel bir oyun <laughs> olacağını düşünüyorum falan. O kadar uzun zamandır dışarı çıkmıyorum ki markete girildiğinde ne söylendiğini bile unuttum. Aynı ben. Markete doğru gidiyorum. Kiminle konuşuyorsun? Bir oyun karakteri olduğumu hayal ediyorum. Ya düşüncelerimi toplamama sahiden yardımcı olursa? Hiçbir şey, hiç yorum yok. Tek kelime bile etmeyecek misin? Peki. Derin derin nefes alıyorum. Merhaba, bir... iki falan. Hay aksi, unuttum. 19. denemem ve yine başaramadım. Sinirden dudaklarımı ısırıyorum. Pekala, bir daha. Merhaba, bir kutu... Vay, bir kelime daha. Sağ ol, gerçekten çok uğraşıyorum. Bence bu sefer R harfini biraz fazla uzattım. Öyle mi dersin? Kim bilir? Merhaba, bir kutu... Öf, çenemi kapasam iyi olur. <laughs> Ezik. Endişelenme ya. <laughs> Niye ezik diyeyim ki durduk yere? Tamam. Bu arada tam bir dakikadır sol ayağın asfaltta, sağ ayağın çimde yürüyorsun. Ne? Sağ bacağım havada dona kaldı. Niye? Kaç adım? Asfaltta 50. Çimde 51. adımın. Son adımını geri alman gerekecek. Yeah. Bu nasıl olur? Bu ilk kez olmuyor. Sana nasıl yapacağını öğrettiler hadi ama. Ya da tam bir aptalsın. İkisi de sert lan bu. Ama bu daha az sert gibi olsun. Ben hatırlamıyorum. Gözyaşlarına boğulmak üzereyim. Niye? Öf, en baştan. Pekala. Birinci adım. Ayağını yoluna koymak için bir adım geri at. Dur bir saniye. Bu nasıl bir birinci adım? Ne var ki? Yani bu 52. adım oluyor. Hayır dur. Geri gidiyorsam o zaman 50. Yine de bu çok saçma. Tamam. 50. adım. Ayağını yoluna koymak için bir adım geri at.
Demek istediğini biraz daha açıklayabilir misin? Lan yürümeyi mi öğreteyim sana? Bir cümleyi tek bir kelimesini bile değiştirmeden tekrarlayamazsın. İnsanlar böyle konuşmaz. Umutsuz vakasın. <laughs> Bunu benim suçummuş gibi söylüyorsun. Market bir saate kapanacak. O yüzden gidip süt almazsan çok ama çok suçlu hissedeceksin. Hay aksi gerçekten. Oğlum ya bana ne sınavdan mesaj geliyor okul grubuna ya. Okulla işim yok benim. <laughs> O zaman hazır mısın? Evet, evet. Gür çimenlere dikkatle bakarak bacağımı yavaşça hareket ettiriyorum. Markete girdiğimde karşılaştığım ilk kişiye sordum. Merhaba bir... Bu ne lan? O. Affedersiniz ne? O. Affedersiniz ne? O. Affedersiniz ne? O. Affedersiniz ne? <laughs> Bağırıyor, daha da bağırıyor. O. Affedersiniz ne? O. Lan yeter. Hiç başlamamalıydın. Lafı değiştiremeyeceği çok belli. Sonsuz bir döngüye girme riskiniz var. Affedersiniz. Ne? O. Affedersiniz. Ne? O. Affedersiniz. Ne? O. <laughs> Boğuluyor. Affedersiniz ne? O. Affedersiniz ne? O. Ne? O. Toprak. Sana ne söylemeye çalışıyor? Beni korkutmaya çalışıyor. Peki ya O harfinin beni dehşete düşürdüğünü nereden biliyor? Oha ne? Bunun nesi bu kadar korkunç? Bunu zihnimde canlandırdığımda korkunç bir görüntü beliriyor. Nasıl ya? Tasvir etmem yeterli olmaz. Gösterebilirim. Anneni! Korkunçmuş gerçekten. <laughs> Böyle bir şey işte. Bu yüzden onun bu sorusunu duymazdan gelmeye devam edeceğim. Ne? O. Ne? O. Ne? O. Ne yapmam gerekiyor? Ne? O. Yumruğunu sıkıp tüm irademi topluyorum. O. O. Muhatabım sarsılıp sürünerek uzaklaştı. Tamam. Sadece onun sözlerini tekrarladın. Evet. Ve işe yaradı. Bunu daha sık yap. Bir saniye. Sürünerek uzaklaştığını söyledim. Peki o gerçekten süründü mü? O tarafa bakmıyordum da. Bunu tam olarak ne zaman söyledin? Ha, tam şu an. Şahsen ben duymadım.
Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun. Ama sözlerimin ekranda belirdiğinin farkındayım. Peki. Rafların yanında duruyorum. Raflarda süt kutuları var. İkimiz de duruyoruz. Ve süt de orada. Ya da belki... Hey hey, yavaş ol. Buraya neden geldiğini unuttun mu yoksa? Süt almak için. O zaman al. Burada mı? Sence bu soruya nasıl yanıt vermeliyim? Sanırım burada değil gibi bir yanıt. Sinirlerim. Burada değil. Kutuyu al ve kasaya git. İlk cümleni doğru bildim. Ve sen de nispet yapar gibi nispet yapar gibi durak... Ne? Ve sen de nispet yapar gibi nispet yapar gibi duraksamadan ikinci cümleni söyledin. Beni küçük sevinçlerimden mahrum mu bırakmak istiyorsun? <laughs> Evet. İç çekip sütü almak için elimi uzatıyorum. Daha doğrusu süt kutusunu. Daha doğrusu kutunun içindeki süt kutusunu. Ne? Daha doğrusu süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Daha doğrusu kutunun içindeki süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Daha doğrusu süt kutusunun içindeki süt kutusunun içindeki... Bu tekerleme falan mı? <laughs> Dikkat dikkat. Kapanışa 15 dakika kaldı. Acele et. Bu oyunların neden dediğini hatırladım. Görsel roman. Evet, görsel roman oynuyoruz. Bu arada bu oyunlarda rakamlar... Allah dur. <laughs> Elim çarptı. Bu arada bu oyunlarda rakamlar harf harf yazılır. Görsel romanlar kitaplardan daha kötü sayılabilir mi? Bence sayılmamalı. Yazarlar tembellik etmiyor. Emeğe saygı. Bir saniye. Ekranda sadece senin düşüncelerinin belirdiğini sanıyordum. Artık değil. Ağzını bozmazsan iyi olur. <laughs> Olur. <clears throat> Her neyse, beni duydun. Acele etmezsen eve eli boş döneceksin. Gittim bile. Ne kadar hızlı. Görmedim bile seni. Merhaba. Süt alabilir miyim lütfen? Bu ne ya? <laughs> Bu ne? Almışsın. Ama parasını ödemedim. Aa, ver. Ağır kutuyu kasaya koydun. Elbette sadece kutuyu değil. Aynı zamanda sütü de. Merhaba. Geri alabilir miyim? Lütfen. Hayır. Lütfen. Hayır. Ama lütfen, eve süt almadan dönersem annem beni kapının önüne koyar. Hayır. Peki neden? Daha fazla ver. Ama başka bir şeyim yok ki. Şşt. Ne var? Senden nefret ediyorlar. Bunu diyeyim mi? <laughs> Durumun içler acısı. Ya bak, sütün parasını öde demek istiyorum ama bunu da demek istedim şu an. <laughs> Senden nefret ediyorlar. Niye? Aptal ve beş para etmezsin. <laughs> Bir kutu süt alıp eve dönemiyorsun bile. Umarım annen seni kapının önünde koyar da aradığın eğlenceyi kaldırımda oturup diğer çocukları izleyerek bulursun. <laughs> Bunu duymamış gibi davranacağım. Sütün parasını öde.
Ha, gerçekten. Sensiz ben ne yapardım? İntihar ederdim muhtemelen. Cebimden buruşuk bir banknot çıkarıp kasiyere uzatıyorum. Al. Uzattım. Banknotu dikkatle incelemeye başlıyor. Yaklaşık 2 gün geçtikten sonra memnuniyetle kafayı sallayıp parayı kasaya koyuyor. Teşekkürler. Güle güle. İlginç bir oyun diye <laughs> demiş miydim? Benzinliğin önünde aşina olduğum bir sokak boyunca yürüyorum. Süt kutusu elimi kabaca çekiştiriyor ve bana fizik tedavisi gördüğüm zamanları anımsatıyor. Bu arada kasada bana kalın karton bir torba verdiler. Yani şu an bir kutunun içinde süt kutusu taşıyorum. Evet. Yanlış anlaşılmasın. Sadece bazı cümlelerin piramit şeklinde dizilişi epey ilgimi çekiyor. Benzinlik gitgide yaklaşıyor. Nasıl hissediyorsun? Sorduğun için sağ ol. Kilometre uzunluğunda bir çubuk dondurma gibi hissediyorum. Ne demek o ya? Ha kilo. Oo, ne, niye ki? <laughs> Bu da ne demek oluyor? İşte söyledim ya. Ucubenin tekisin. <laughs> Ama cidden merak ediyorum ya. Bak şimdi. Boşlukta kapladığım alanda <laughs> ya ne anlatıyorsun ya? Boşlukta kapladığım alanda yani hacmimdeki süt ve su oranı yaklaşık 1'e 30 civarında. <laughs> Ben böyle devam etmesem mi acaba? <laughs> Kabul ediyorum. Bu kulağa pek lezzetli gelmiyor. Tabii yemek yerine içmeyi tercih edersen işler değişir. Demek istediğim marketten benzinliğe kadarki yol dondurmanın çubuğu. Benzinlikten eve kadar ise dondurmanın kendisi oluyor. Sen ne diyorsun ya? <laughs> Bugünkü yürüyüşte bedenim bu yolun her bir kısmından geçecek. Doğru. Sanırım yani. <laughs> Bu kadar basit. Pekala. Ayaklarımın altında bir kıpırtı hissediyorum. Asfalt mıcırları, benzin lekeleri. Dengemi korumaya çalışıyorum. Peki tüm bu insanlar bu engebeli beton ormanda nasıl hayatını idame ettirebiliyorlar? Dikkatlice ufak adımlarla gittiğim her bir metreyi sayıyorum. Hatta daha daha iyi konsantre olmak için gözlerimi kapatıyorum. Hey, dikkat et. Ha?
Bilinçsizce bir refleksle aniden kenara çekiliverdim. Hemen ardından koca bir ayı vahşi bir çeviklikle yanımdan esip geçti. Hey, burada ben yürüyorum be! Hızla uzaklaşmakta olan hayvana ürkekçe ve sitem dolu bir bakıveriyorum. O da kırmızı gözleriyle beni taklit edercesine bana bakıyor. Gördün mü? Deli midir nedir? O şey bir kamyondu. Ciddi misin? Düşünüyorum da kafasının arkasında kırmızı gözleri olan ayı olabilir mi gerçi? O an ölebilirdin. Hadi ama cidden birilerinin elinde süt kutusuyla masum bir kızı öldürmek isteyebileceğini mi düşünüyorsun? Bu dünya acımasız ve tehlikeli bir yer. Ben senin sözünü ettiğin dünyadan değilim. Ama şu an bu dünyada yaşıyorsun. Bu ne? Ölü biri mi? <laughs> Ne olur olmasın. Bak ne yapacağım şimdi. <laughs> Evet, özür dilerim bu yaptığım şeyden dolayı. Yola devam. Düşününce marketten eve uzanan bu yolun ilginç bir özelliği var. En acayip durumlarda bana ayak uyduruyor. Bir yerde acelem varken tüm yaya lambaları yeşil yanıyor. Ağlayacak gibi olduğumda bir bulut beliriyor. Ve gökyüzünden düşen yağmur damlaları gözyaşlarımı gizliyor. Tam şu an bulutların yavaşça üstümde toplandığını hissedebiliyorum. Hüzünlüyüm. Ben de. Tüm bunların gerçek olduğuna emin misin? Gerçek değil de ne? Tüm bunların sadece kafanın içinde olması ihtimali hiç aklına geldi mi? Prospektüste böyle bir şeyin sözü geçmiyordu. Görünüşe göre bu haplar da bende pek işe yaramıyor. Hapların bununla hiçbir ilgisi yok. Lütfen, sadece eve dönüp yatağıma yatmak istiyorum. Sana gerçekten minnettarım. Ama lütfen, artık yeter. Gerçeği kabullenmelisin. Hayır. Gerçeği kabullenmelisin. Hayır. Gerçeği kabullenmelisin. Hayır. Gerçeği kabullenmelisin. Hayır! O... Görünüşe göre Alp bana hiç yardımcı olmuyor. Sanırım bir dahakine farklı bir şey denemeliyim. Deneyeceğim. Olur, fark etmez. Aa, bitti. Başka son yapabilir miyim? Adımı yazayım. Alp 2. <laughs> Umarım Alp gibi hayal kırıklığı olmazsın. Sıkıntı yok, olmam. Başka sonlar var mı ki? Kapa çeneni ve git. Bana yardım etmek gerekmiyor mu senin? Derin derin nefes... Bir dakika, şerefsizlik yapacağım ya. Abi genel tam bir şerefsiz olacağım ya. He ezik. Lütfen bana hakaret etme. Bu arada tam bir dakikadır sonra... Ha, bu şey.
Tam bir aptal. Korktum. <laughs> Yine korktum. Özür dilerim. <laughs> Görünüşe göre Alp 2 bana hiç yardımcı olmuyor. Sanırım bir dahakine farklı bir şey deneyeceğim. Tamam, Alp 3 olacağım, bu sefer iyi olacağım ama. Alp 3. <laughs> Kiminle konuşuyorsun? Ne oyunu? Hani şey işte. Karakterin düşüncelerini görebildiğin oyunlar var. Düşünceleri ekranda beliriyor yani. Ben düşündüm ki biri düşüncelerimi okursa gereğinden fazlasını meydana dökmemek için gerçekten konsantre olmam gerekir. <laughs> Derin derin nefes alıyorum. Bu arada bu gerçekten oyundaymış gibi hissetme şeyi gerçekten şizofreni belirtisi falan değil, değil mi? Değil deyin ya. Oğlum değil deyin ya. Ben iyi biri olacağım bu sefer. Alp 3 olarak da <laughs> 3. denemede anca iyi biri olabiliyorum ama. Ama şimdi şöyle bir şey de var. İlk denememde iyi ya da kötü biri olma gibi potansiyellerimi bilmiyordum. İkinci denememde de şerefsizlik yapmak istedim. O yüzden teknik olarak bu ilk denemem. <laughs> Ama hep böyle bir bahane buluyorum ya. Bak gene korkuyordum, az kalsın korkuyordum. Bu arada şunun bilgisini vermek istiyorum. Benim bu videoyu çektiğim süreçte bu oyun Itch.io'da bedava. Steam'de paralı ama Itch.io'da indirime girmiş, bedava olmuş. Onun da bilgisini vereyim. O yüzden hala bedavaysa Itch.io linkini koyarım. Hala paralıysa Steam linkini koyarım. Çünkü fiyatları aynıydı. Hatta Steam bir sent daha ucuza veriyor oyunu. İndirimsiz halleriyle yani. Bu arada sanıyorum ki bu oyunun bir devam oyunu da var. Onu da oynarım yani. O da benzerdir muhtemelen. Tamam, burada seni zorlamayacağım. Artık burada hiç ağzımı bile açmayacağım. Hı. Bak ne diyeceğim. Ne? Bir görsel roman karakteri olduğumdan şu an bunu okuyan kişiyle konuşmak istiyorum. Nasıl dersen. Kafamı ellerimin arasına alıp sıkıştırıyorum. Konuyu değiştiriyorum. Patlıyormuş kafası. Gözüme küçük bir bank ilişiyor. Klişeleşmiş görsel roman monologları için biçilmiş kaftan. Yaklaşıyorum. Hatırı sayılır ağırlıktaki süt kutumu yakınıma koyup kafamı gökyüzüne kaldırıyorum.
Gökyüzünde kocaman bir şey var. Dinle. Biraz utanıyorum. <laughs> Gitgide delirdiğimin farkındayım. İlaçlar da her seferinde daha az etki ediyor. Bu yüzden umarım ki en nihayetinde her şey acısız olacak. Demek istediğimi anlıyor musun? Evet. Lütfen büyük harfler kullanarak yaz. Anlatım akışını bozuyorsun. Demek istediğimi anlıyor musun? <laughs> Evet. Bağırmana gerek... Ne? Demek istediğimi anlıyor musun? Evet. Gerçekten mi? Pek örnek alınası bir karaktere benzemiyorum, değil mi? Ya bak. Neyse. Neyse ya. Şimdi bir konuyu açacaktım da vazgeçtim, açmayacağım. Oğlum bak, bunlar şizofreni belirtisi falan değil, değil mi? Bunlar her insanda olan belirtiler. Ama her insan kendini tırnak içinde özel hissetsin diye sanki bunlar şizofreni belirtisi gibi gösteriliyor, değil mi? Öyle olduğunu söyleyin lan. <laughs> Lan mı? <clears throat> Bana hak verirseniz çok mutlu olurum. Tabii ki de hak veririz falan. <laughs> İyice kafayı yemiş. Dürüst olmam gerekirse şu zamana kadar pek fazla görsel roman okumadım. Bazen bundan pişmanlık duyuyorum. Çünkü artık harfleri ve kelimeleri ayırt etmek çok daha fazla çaba gerektiriyor. Bu arada senin için de sorun değilse tanılarımı paylaşmak istemem. Sen bari beni olduğum gibi gör ve bil istiyorum. Seni ben uydurmuş olsam da bunu bana çok görme, olur mu? Bana fazla soru sorma. Tüm bunlar ne aptalca. En başından beri beni takip ettin. Sanrısal düşüncelerimi okudun. Aptalca sözlerime şahit oldun. Belki de sana kaçık ve tuhaf görünüyorumdur. <laughs> Dünyaya benim gözümden bakmak nasıl bir hismiş? Hiçbir fark görmüyorum. <laughs> Bir <clears throat> olaydan beri her yeri, her şeyi kan kırmızı görüyorum. Aa. Sakın beni merak etme. Ben alıştım. Hatta diğer renkleri nasıl gördüğünü bile unuttum. Boş verelim. <laughs> Marketteki canavarlar beni hiç korkutmadılar. Çünkü canımı yakmayacaklarını biliyorum. Bazen nasıl onların korktuğunu düşünüyorum. Düşünebiliyor musun? Bu arada bana ne olduğunu sormak istiyorsan eğer, lütfen sorma. Söz mü? Söz. Ciddiyim. Elbette sormadan edemezdin. Neticede kendi kendime konuşuyorum. Er ya da geç bu konunun bahsi geçecekti. Yani bana ne olduğunu gerçekten merak mı ediyorsun? Gözüme bıçak girdi falan. Çok uzun sürmez. Ne görüyorsun?
Ne görüyorum? Şurada bir ceset gibi bir şey görüyorum. Sanki bacakları kesilmiş. Burada bir parmak görüyorum. Şu an gerçekten bir şeyler görmeye çalışarak bunları görüyorum yani. Şurada bir uzay gemisi <laughs> görüyorum. Ne ilginç şeyler görüyorum. İlginç şeyler. İlginçlikler. <laughs> İlginçlikler. İlginç. Emin misin? Eminim ilginç yani. <laughs> Değil mi? Bir şekilde bu gördüğün benim babam. Babası ölmüş, parmağı kopmuş, babasının uzay gemisi var. En azından babamın bazı uzuvları. Bak demiştim ya, kopan şeyler var demiştim. Çok geçimsiz bir ailemiz var. Ama tüm sorunlara rağmen hiç tahmin etmezdim. Baban sana bir şey mi yaptı? Üzgünüm, sesimi yükseltmemeliydim. Lan sesini yükselttiğini söyle, ona göre seslendirirdim. Allah Allah. Her neyse. Babam pencereden atladı. Ve öldü. Oğlum ben gerçekten burada ne olduğunu gördün mü? <laughs> Bunun babasının cesedi olduğunu gördün mü gerçekten? Vay be. Ne adamım be. Bu aklımda kalan son anı. Sonrasında büyük bir boşluk var. Garip. Çok garip. Bugün hayatımda ilk kez marketten kazasız belasız bir şey satın alabildim. Elbette ilaçların yardım dokundu. Yine de bence asıl senin dokunuşların sayesinde bu mümkün oldu. Gün boyu kendi kendime okurun önünde rezil olma ve aman tanrım o ne düşünecek deyip durdum. <laughs> Bugün sırf markete gidebilmek için neden bir görsel roman karakteri olduğumu bilmiyorum bile. Ama belli ki işe yaradı. O yüzden teşekkür ederim. Bu arada aramızdaki iletişimin sınırlarını kaldırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Öpüşelim mi? Oo. Şeyi kal güzel. İşte çok güzel oldu. <laughs> Yine de son zamanlarda pek bir hüzünlüyüm. Hayatımın ne hale geldiğini gitgide daha fazla düşünüyorum. Babamdan beri. Biliyorsun işte. O zamandan beri. Günler farklı, saçmalık aynı. O kadar çok ilaç denedim ki artık aralarındaki farkı hissetmiyorum bile. Beni ayaklarının üzerinde tuttukları sürece bundan memnunum. <laughs> Bak, bak sana ne diyeceğim. Bugün özel bir gün. Çünkü yanımda sen varsın. Seninle... O...
Biraz önce yaptığın şey çok kabacaydı. Olamaz. Seni zorlamıyorum. Sadece ufak bir tavsiye. Evine dön. Anladım. Pekala sevgili okur. Gidelim mi? Gidelim. <laughs> Evimin olduğu katta durup korkuluğa tutunup sarkıyorum. Düşeceğim kız, yapma. Bunu adet haline getirip her gün tekrarlayarak yükseklik korkumu yendim. Birkaç dakika önce ilaç bünyemdeki etkisini tamamen yitirdi. Ve geriye huzur verici sükunetin tadı kaldı. İlaçların etkisindeyken kafamın içinde korkunç ve nahoş ezgiler yankılanıyor. Bunlar dış dünyanın sesiyle karıştığında zihnimde tüyler ürpertici bir uyumsuzluğa sebep oluyor. Geri dönüp evime geçiyorum. Geçsene. Bu ne? Bu ne? Bunu sansürlemem mi gerekiyor? <laughs> Oha. Süt aldın mı? Merhaba anne. Süt aldın mı? Evet anne. Yeni ilacın faydalı oldu mu? Evet anne. Yatağına geç. Tamam anne. <laughs>